Herkese iyi akşamlar. İyi bir hikaye için yaratıcıya yakın olmak gerektiğini. Selim Parlak, Merve Şen, gerek koordinatör, gerek arkadaş. Tüm Abademy ekibi.
Merhabalar. Bugün sizlere elime bir dünya çizerek geldim. Ama bu dünya sizin bildiğiniz dünyalardan değil. Abademy dünyası.
Bu ödül
Herkese merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu anda beni dinlemeyen, dinlese de anlamayan, beni evde bekleyen küçük bir Loli'm var. Bu ödülü ona ithaf ediyorum. Seni çok seviyorum Loli. Bütün köpekler Loli gibi şanslı değil. Biz köpeklerimize sahip çıkalım.
Yükselen aynı zaferle.
Bu ahir ömrümde fuarda Selim Parlak'ı da görmek varmış. Umarım o da beni görmüştür.
Okay. Alright. Selim Parlak, the man.
İşimin her daim çocuk olduğunu bana hatırlatan canım kızım. Çok duygulandım. İyi ki varsın. Bunu senin için kaldırıyorum.
Her şeyi çok güzel yaptığım gibi bunu da çok güzel başardım.